Aksoy Araştırma bir e, SODEV için, Sosyal Demokrasi Vakfı için bir işsizlik araştırması yaptı. Aynı şekilde İstanbul e, Araştırma Ofisi var, İstanbul üzerinden verileri toplayan. Onların da işsizlikle ve yoksullukla ilgili bazı grafikleri var. Hazırladım yayına çıkmadan önce. Siz de belki zaten bildiğiniz gerçekler ama bir kez daha gündeme getirmek için Denizciğim onları yavaş yavaş ekrana verirsen belki onlar üzerinden bu tartışmaya devam edebiliriz. Peki ne oldu yani bütçe görüşmeleri? Herkes birbirine bağırdı. Dediğiniz gibi işte ortalık gerildi ve sonuçta galiba örtülü ödenek onaylandı. Sarayın bütçesiyle ilgili bugün
Yüzde yirmi sekiz arttırıldı. Buna karşılık enflasyon yüzde on dört açıklandı. Ama e, gıda enflasyonunu bakıyorsunuz yüzde yirmi dört yirmi beş. Biz e, haftalık e, bir e, çalışma yapıyoruz. E, her hafta bizim e, Sakarya Milletvekilimiz Ümit Dikbayır her hafta aynı marketten alışveriş yapıyor.
araştırma gibi mi? Yani şey verileri topluyorsun. Ha evet doğru, sos hatırladım şimdi.
Ve her seferinde aynı e, gıda ürünleri alıyor ve e, zamı görüyoruz.
Ürünleri alıyor, aynı paketi alıyor.
Yani artmayı görüyoruz. Ayda bir kontrolünü yaptığımız zaman yani şu anda yüzde yirmi dört yirmi beş gıda enflasyonu. Biz defalarca önerdik e, bu arkadaşlara. Kös dinlediler hep. Dedik ki yani e, biz e, enflasyonu hesaplarken e, zam vermek için e, yoksula, e, asgari ücretliye zam e, hesaplarken bir e, endeks var. Onun içinde farklı farklı, yani o dar gelirlinin satın almadığı ne kadar ürün varsa onlar da var.
Ürün varsa avokadosundan bilmem neyse aklımıza gel.
Tabii biz diyoruz ki bir yoksula dair, dar gelirliye dair bir onun satın aldıkları üzerinden bir endeks koyun. Bir de gıda endeksi. Yani sadece gıda maddelerine dair, yani e, herkesin kullanmak zorunda, e, tüketmek zorunda kaldığı gıda maddeleri üzerinden bir endeks, yani iki, bir, iki e, endeks yapın. Dolayısıyla gerçek sonuçlar alırım. Onlar bunu yapmadığı için biz de e, kendimiz yapıyoruz. Milletvekilimizin e, bizatihi gidip e, kontrol ettiği bir e, durum bu. yirmi dört, yüzde yirmi dört.
Ve bu çok ciddi bir artış demek ki.
Evet ama şimdi bakın Sayın e, Erdoğan'ın e, saraya harcanacak bütçeyle ilgili yüzde yirmi sekiz arttırım var. Yüzde şey yüzde diyorum otuz milyar e, T L sadece bu bütçeye şey kondu. E, Bu K O İ dediğimiz kamu e, özel işbirliği, özel sektör e, projelere ödenme koydu, konuldu.
Projelerin.
Yani Sağlık Bakanlığı ve şeye ödenecek para.
Kur farkıdır belki veya evet.
Günahtır be kardeşim.
Ben bugün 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 Sözcü Gazetesi
Günahtır yani, böyle bir şey olabilir mi?